Merhaba, ben Bahar Akkol. Bugün sizlere Karabük'te düzenlenen ve çok önemli bir konuda farkındalık oluşturan bir seminerden bahsedeceğim. Aromaterapi ve stresle başa çıkma yöntemleri. Seminerin konuşmacısı aromaterapi eğitmeni Melek Ören Bayındırlı. Safranbolu Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nde katılımcılara stres ve kaygının aromaterapi ile olan ilişkisini anlattı. Seminerde özellikle öğrencilere yönelik yapılan konuşmalarda sınav stresinin ve gelecek kaygısının anksiyete oranlarını arttırdığına dikkat çekti. Melek Bayındırlı, aromaterapi yöntemlerinin sadece sınav stresine değil, bireylerin günlük yaşamlarındaki stres ve kaygılarını da azaltmada etkili olabileceğini belirtti. Eğitmen Bayındırlı, aromaterapiyi bitkisel özlerin, özellikle uçucu yağların kullanılarak fiziksel ve psikolojik sağlığı iyileştirmeyi amaçlayan bir tedavi yöntemi olarak tanımladı. Kokuların beyne doğrudan ulaşarak sinir sistemini uyardığı ve hücreleri yenileyerek insan sağlığını desteklediğini belirtti. Lavanta gibi bitkisel yağların ise bireyler üzerinde sakinleştirici etkisi yaptığını vurguladı. Melek Ören Bayındırlı, aromaterapinin batıda tıpta kullanıldığına fakat Türkiye'de ise daha çok alternatif tıp olarak değerlendirildiğine dikkat çekti. Aromaterapinin daha geniş bir şekilde benimsenmesi ve bu alanda daha fazla bilinçlenme olması gerektiğini söyledi. Seminerde katılımcılar aromaterapiyi daha yakından tanıma fırsatı buldular. Doğal yöntemlere başvurmanın önemini bir kez daha vurgulayan Bayındırlı, öğrencilerin ve bireylerin yaşam kalitelerini arttırabilmeleri için daha fazla bilinç kazanmaları gerektiğini